Herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Gaming'den Anıl. Şimdi sizlere e, Black adlı bir oyunu sunacağım. E, oyun çok güzel. Yani ben de daha ilk defa oynayacağım ama videolarını izlemiştim. Güzele benziyordu. Diğer videomda P E S iki bin on iki çekebilirim. Şu anda Mobicen'den onu indiriyorum. O oyunda felaket bir şey. Bir ara indirmiştim, yapamadım diye silmiştim. Çok üzülmüştüm. Ama şimdi yaşım da büyük. Yani birazcık daha büyüdüm. Rahatlıkla yapabileceğime inanıyorum. Diğer videomda oyuna yer vereceğim yani P E S'e. Daha benim telefon niye kapandı ya? Ah, oyun da açıldı. Da ben videoda mıyım bakayım bir. Videoda mıyım bakayım. Ah, videodaymışım. Şimdi hem video çekiyorum, hem P E S iki bin on iki indiriyorum, hem de Black oyununa giriyorum. Bayağı bir kasma yapacak tahminimce. Oyun da başladı. Şunu şöyle. Ne yapacağız lan? Dokanacağız diyor da bize. Ha. Ha, anladım oyunu. Ha, yaptım. İkinci bölüm. Hadi be, olmadı. Ah, yapamadım. Şuradan başlayayım. Şöyle. Şöyle yapsam olur mu ki? Öyle bir çizgi çizmelisiniz ki bunda hem onu vuracak hem bunu vuracak yani. Hem bir topu vuracak hem diğer, diğer topu vuracak. Yani çok zeka isteyen bir oyun. Şunu yapsam bir. Diğerini de yapacağım da diğer bölümler daha... Hadi be. Çok iyi yerden çizmem gerekiyor. Şuradan. Hah, vurdum. Vurdum onu. Üçüncü bölüm. Oo, bu.
Bunu ah be, dibine girmedi ki. Oo, yaptım. Dördüncü bir senaryodayım. Bunda sanırım siyah getirmeyeceğim. Sanırım. Umarım sesi duyuyorsunuzdur. Çok garip bir ses çıktı ya. Hadi be. En zor bu galiba. Yani oyun böyle. Amaç e, bir çizgide iki topu da düşür, yani kesmek, öyle söyleyeyim. Nasıl anlatayım? Eğimli yapayım diyeceğim de eğimli de yapılmıyor ki. Ah! Hadi. Ee, şunu da yapabilsem var ya. Hadi ya. Yok, olmuyor arkadaşlar. Yani oyundaki amacı öğrenmeniz lazım ki e, bu oyun Google Play Store'da paralı, onu da söylemeden geçmeyeyim. Yine her zamanki gibi hackerlık yapıp Mobizen'den indirdim. Yani e, ben fazla bir söz yok bu oyun için. Zeka ve e, ne bileyim hayal gücü gerekiyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Vedalaşmak üzere. Yani Flappy Bird ve Counter videosunu izlemeyi izliyorsanız veya o videoları izliyorsanız bu videoyu izlemeyi unutmayın. Counter videolarınızı, aboneliklerinizi kanalımıza esirgemeyin. Counter videosunda dokuz beğenme olduğu için çok thank you. Umarım bu videolarda da öyle bir gösterim olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. İyi günler, iyi akşamlar.